Bugün Sude'yi başlamadan girdim. Evet, bugün pet kasacağız. Çok saçma bir video konusu ama neyse, pet kasacağız. Hemen Sude sana peti. Aa, bir dakika. Arkadaşlar, videonun konusunu değiştiriyorum. Benim envanter çantama yani bakacağız ve sonra pet kasacağız. Ne dersin? O şekilde daha mantıklı bence. Evet arkadaşlar, ilk önce giftlerden başlıyoruz. Hiç giftim yok. Nasıl ama?
Çok iyi.
Arkadaşlar, benim toylarım çok fazla var ve değerliler yani. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Zaten biliyorsunuz bunun çoğunu. Adopt Me oynayan biriyseniz. Evet, şu şekilde. Çok fazla var. Çok fazla. O yüzden bunların hiçbirini tanıtamam. Ay, direkt nasıl pet? Arabalarımda çok fazla bir şeyim yok. Bunlar var işte. Engstorm yapalım arkadan da. Foodlarımda da çok bir şey değerli. Değerli bir şey yok işte. Günde verdiği sandviç, köpek mama, köpek ve hayvan mamaları, pizza ve makaron. Bir dakika arkadaşlar, 5 dakika bekle.
3 tane taco.
Ya video çekiyoruz, susun.
Video çekiyoruz. O yakışıklı.
Buraya gel. Altına mı işedin, ne oldu?
Hayır, duş alacağım.
Hayır, şimdi git, hadi bay bay.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, Emir'in sesini duydunuz. Biri daha geldi. Susun. Şşş, otur izle. <laughs> Evet arkadaşlar, bizim videolarımız böyle, ne yapacak? Ne yapacak bir şey yok yani. En son foodlardaydık. Bebek arabalarına geçersek şöyle 3 tane üçlü bebek arabam var. 3 tane üçlü. Burada şöyle bir, ne bunun adı ne? Creative Store.
Great Store.
Store. Hatch et egg egg egg. Anladınız, anladınız.
Exeter. Exeter.
Storals, Storals. Bu ne?
O da oyunda herkese.
Default Stores falan işte. Ay, ben hep pet'e geçiyorum.
Oyunda herkese verilen store.
Evet arkadaşlar, pet gizli yani pet wear.
Petwear.
Gördüğünüz gibi şurada bir kanat, burada bir toka, burada bir küpe, burada bir herkesin alamadığı kral tacı. Bunu çünkü bir etkinlik vardı hatırlarsanız. Deniz giysileri yeni geldiğinde bir bilmece falan sorduruyorlardı bize. Hayır, bilmece değil. Anahtar topluyorduk arkadaşlar. Gidip kasayı açıyorduk. Ben anahtarla toplayıp kasayı açmıştım. Bu da dinozor güncellemesi geldiğinde gelen şeyler işte, şu küpeler falan vesaire.
Neyse işte.
Bunlar var işte arkadaşlar. Şu gözlüğü çok seviyorum. Onu bana Sude verdi. Dının, dının, petlere geldik. Yes. Zenginiz. Money money money.
Çok fazla peti yok ama zengin.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada bunların hepsini göstereceğim. Kırık kemik isimli Legendary Bee. Bunun adı ne? Bu hangi pet? Neydi bu lan?
Skeletx.
Scarlex'im var. Evet. Direkt yemek size geldi. Şöyle yürüyüşü çok tatlı. Ama altına işemiş. Bacaklarını bulaştırmamış. Bulaştırmak istemiyormuş gibi yürüyor. Neyse.
<laughs>
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu da şu şekilde bir şey.
Fly'ı çok kötü bence.
Fly'ı bence çok da kötü değil yani. Bu da beyaz ya, biraz yakışıyor gibi. Evet, kapatıyorum.
Onun rengini çok iyi.
Şimdi Snow Oval'dayız. Bu kar güncellemesinde gelmişti.
Normal su.
1000 şeydi. 1000 candy'ydi.
Kış günü.
Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum.
10.000 lira.
Hı, 10.000 pardon. Burada Gas Bunny var.
Ben de var.
Gas Bunny. Evet, Sude de orada.
Evet.
Önceden çektiğimiz videoyu, ilk çektiğimiz videomuzu izlerseniz ilk videom benim. Onda Sude kırmızı olmuştu ve kırmızı tipinde dolaşıyor. Hayret.
Evet.
Gas Bunny bu şekilde. Arkadaşlar, Gas Bunny'nin uçuşu çok tatlı. Kanatları çıkmıyor.
Evet.
Benim rengeğim vardı.
Rengeyi de çok güzel oluyor.
Rengeğim vardı benim. Verdim onu. Canım istemedi.
Hem de neon olan.
Burada atım var. Şöyle gördüğünüz gibi. Mila. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunun ride'ını, fly'ını sevmiyorum ben. Bunun fly'ını sevmiyorum işte bak. Burada şu an yani 2 gün önce gelmiş olan güncellemedeki Ox'lar var yani. Lunar Ox'um var.
Lunar.
İki tane Lunar Ox, Legendary Ox, Ultra Rare Ox'um var. Bir de Neon yapmak için normal Ox'um var 4 tane. Burada arkadaşlar herkesin bildiği Legendary Red Panda var. Çok tatlı. Bu peti çok seviyorum. Ağzına bak şunun.
Ultra Rare.
Ağzına bak. Ha, pardon. Ultra Rare. Bakın şu ağzına bakın arkadaşlar.
Evet, çok tatlı.
Burada bu neydi ya? Yeti'miz var. Gördüğünüz gibi Yeti çık, neredesin? Ha, utangaç seni. Evet arkadaşlar, Yeti çok tatlı. Böyle kollarını şey yapıyor. Böyle böyle. Çok tatlı.
Zaten onlar da zaten görüyor.
Ay tipe bak. Çok seviyorum onu. Monkey var biliyorsunuz, çok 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 önceden bir güncellemede 2019 var mıdır?
Vardır.
2018-2019 yıllarında geldi. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Burada az önce gösterdim zaten bunu. Burada bir pirt neydi bu lan? Pterokul mu ne? Ondan var işte.
Pterodactylo.
Ha, Pterodactylo var. Adını ezberlemiş.
Yo, ben biliyordum ki.
Her neyse.
Dinozorları ilgim yok.
Sus tamam sus. Her neyse işte bu arkadaşlar, benim dinozorları ilgim yok. Burada Bat var. Bu da 2020'de geldiydi. Şu an 2021'deyiz. Bu arada arkadaşlar korona olduğu için kendinize dikkat edip maskenizi takmayı unutmayın diyoruz ve videomuza devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi bunun adını ben niye siyah koymuşum bilmiyorum ama neyse.
Play.
Burada bir buffalo var. Bu da common.
Buffalo da bence çok tatlı bir pet.
Evet, çok tatlı. Bunun üstüne binmek çok güzel.
Ama common olması kötü olmuş birazcık.
Evet. Arkadaşlar burada çok nadir. Çok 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 nadir bir pet var.
Common ama
Az.
herkese yok.
Senin ben yapacağın. Git başka yerde gezin. Arkadaşlar bu insanlara trade yapılsa çok iyi şeyler alınır bence.
Evet, insan trade yapılmıyor.
Ve arkadaşlar ben göster tamam.
Gösterelim istersen. Evet, gösterelim.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey var, bakın koyulmuyor. Bakın.
Koymuyor.
Bu trade'e koyulmuyor diyor.
Trade yapamazsın diyor. Trade yapamazsın diyor.
Evet arkadaşlar, bu arada ben bir videoda detay gördüm. Bir tane kızda bunun neonu vardı. O videoyu da bulabilirsem bir videoda şeye koyacağım. Yani açıklama kısmına koyacağım. Tabii bulabilirsem.
Ya nasıl neonu var Allah aşkına, şaşırıyorum yani.
Hakikaten ben de çok şaşırıyorum.
Bence yalan görüyorsun.
Ama nasıl ya? Durduk yere böyle bir tane kız video çekiyor. Arkada bunun neonu var. Burada Sude mega yapacak bu dogları. Dogların biri benim.
Evet.
Şu şapkalı olan Sude'nin. Bunu Sude için kasıyorum. Aa, arkadaşlar hazır gelmişken şu giysileri, pet giysilerini dogda deneyelim. Ne dersiniz?
Köpek çok tatlı pet arkadaşlar. O yüzden mega yapmak istiyorum.
Evet. Tamam, sus. Arkadaşlar burada böyle bir toka var. Ben bunların nereden geldiğini söyleyeyim size. Hangi güncellemelerde geldi. Bu dinozor güncellemesinde geldi. Bu küpe de dinozor güncelleme. Ay bu küpe çok tatlı. Bu da dinozor güncellemesinde geldi. Bu giysi güncellemesinde geldi. Evet. Bu asıl giysi de geldi.
O
İlk giysimiz bu bizim.
anahtarla açıyorsun. O kendisi veriyor.
Evet. Bunu kendi veriyor. Bunu da bu da kış sonbahar güncellemesinde herkese gelen bir şey.
Sonbahar.
Bir dakika arkadaşlar, hemen bölüyorum videomuzu çünkü bir şeye bakmamız gerekiyor. Bizi çağırdılar. Arkadaşlar Sude'nin telefonu istiyorlar. Onun için Sude gidiyor. Neyse Sude ama yanımızda konuşabilir yani.
Buradayım.
Burada böyle bir pembe şapka var. Bu etkinlikte gelmiyor. Bu bir etkinlikte gelmedi. Normal değişen şeylerde geldi. Bu da normal değişen şeylerde geldi ve ben bu çok tatlı. Gözlüğüm var arkadaşlar bir tane. Bu gözlüğe bayılıyorum yani. Kim istese hiç kimseye vermem. Bunu çok fazla, bunu sevmiyorum arkadaşlar. Bunu sevmiyorum. Bu da şey böyle kazdığımız zaman vardı ya. Dinozor güncellemesinde kazıyorduk. İşte o güncellemede bunu vermişlerdi bana. Evet arkadaşlar, bu da aynı güncellemede, dinozor güncellemesinde. Bu oyunun verdiği bir şey. Bu da şu şapkanın takımı. Benim şapkamın takımı bu.
Evet arkadaşlar, maalesef arkada Sude'nin çığlıklarını duyuyorsunuz. Neyse. Bunların hepsini gösteremem ama deneyeceğim. Bu böyle, bu böyle, bu böyle. Bunlar rozet işte, anladınız siz, renklerin hepsini göstermem gerek yok. Bu da güncellemede geldi şu şekilde. Bu da güncellemede geldi diye biliyorum ama hangi güncelleme? Scooby-Doo güncellemesinde geldi. Evet hatırladım. Scooby-Doo güncellemesinde. Böyle bir pembe ayakkabım var ve böyle bir kırmızı ayakkabım var. Her neyse arkadaşlar, şimdi videomuza bence bitirebiliriz. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Takipte kalıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz.